Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Elton T V'de radyodan televizyona geçiş nasıl yapılır, radyo nasıl kapatılır? Aslında bu sorulara yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Elton T V kumandanızda bir radyo tuşu bulunmaktadır. Öncelikle Elton televizyonunuzun kumandasını elinize alın. Kumandanızda bir radyo tuşu yer alacaktır. Bu radyo tuşuna basmanız gerekiyor. Radyo tuşuna basın. Radyo açıkken televizyona otomatik geçiş yapılacaktır. Yani bu radyo tuşuna bastığınızda televizyon radyodayken televizyona, televizyondayken radyoya geçiş yapacaktır. Onun dışında tabii ki Elton televizyonunuzun ayarlar menüsünü açarak da yine radyodan televizyona geçişi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.